Oy gelin gelin, sevdalı gelin.
Gel.
Ay ay, ödüm koptu.
<laughs> Bu yiğit ibiş sana deli oluyor, deli ya. <laughs>
Ay, o ne? Bana name mi yazdın?
Yok sana deli o hanım ablaya.
Ha?
Kimseye göstermeden ver ona. Bizim bey yazdı ona.
Ha. Olur veririm. Hadi sen şimdi çabuk git buradan. Bey görürse seni öldürür.
Ölmek varsa senin için olsun. Dinle beni. Köyde bir adam var. Bana bir gelin getir dedi. Onun boynumu beşi birliklerle doldurayım dedi.
Ay sen bana evlenme mi teklif ediyorsun?
<laughs> Nasıl da anladın? Şayet bana varırsan seni sırtımda taşırım. Kuş sütüyle beslerim. He de bana bir cevap ver. Ha?
Ulan iblis!
Ulan anacığım ne oldu?
Ulan kafanı yaracağım! Ulan o kabak karpuzunu çatlatacağım!
Ulan seni göbeğine başlatacağım. Al lan!
Nedir o kız ha? Nedir? Söyle nedir o ağzına attın? Söyle nedir?
Sakız, balonlu çiklet.
Pis boğaz seni, çikletmiş. Sakız çiğnesene sakız ha!
Ne o çiğnediğin kız?
Mektup.
Ha?
Ondan.
Mektup mu? Çabuk ver, nerede?
Burada. Yuttum, abin görmesin diye.
Ay, ne yaptın Naciye?
Of!
Acaba ne yazıyordu? Çok fena oldu.
Gönlüm bulanıyor. Herhalde dokunaklı şeyler yazmış olmalı. Ay, içime baygınlık geldi. Besbelli kötü şeyler yazmış olmalı. Çok mu seviyorsun onu?
Meraktan öleceğim. Ne yazdı acaba?
Üzülme canım. Söyleriz bir daha yazar. Olmazsa bir daha yazar.
Bir aksilik olmasa bari.
İnşallah.
Köpeğe bir şeyler oldu. Niçin havlıyor acaba?
Çiftliğe bir yabancı gelmiş olmalı.
Zeynep,
Orhan, ne işin var burada? Yalvarırım git. Seni burada görürlerse parçalarlar. Çabuk git buradan. Ay, bu köpeğin sesinden herkes meydana çıkar şimdi.
Ben şimdi onu sustururum.
sana mektup yazmıştım. Gelmezsen ben gelirim demiştim.
Geldim, gördün işte.
Seni görmeden, sana yakın olmadan duramıyorum. Gözlerinin içine bakıp seni sevdiğimi söylemek istiyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Seni öpmek istiyorum.
Ben de.
Ah, ne güzel. Canına yanayım. Bir Romeo bulamadım gitti. Şu köpeği susturmalı.
İçeri girelim, bizi görmesinler. Sana söyleyeceklerim var.
Al. Al ye de patla. Sesini de kes. Yoksa ben seni keserim. Dur. Yavaş. Şşt, yavaş. Al al al. Hah.
Benim olacaksın. Evleneceğiz.
Abim varken kavuşamayız.
Neden?
Beni Karlık köyünden birine veriyor. Nikah için nüfus kağıdımı istedi. Ben de bulamadım diye onu oyaladım. Gelinliğim bile geldi.
Nüfusunu verir misin bana? Biz daha önce davranalım.
Hemen getireyim canım.
Hı hı.
Şu köpek demin havlıyordu, niye sustu acaba? He? He?
Oo.
Sen hele bir ayıl, gene bayılırsın.
Al, ama ne olur git artık.
Korkma. Gülümse biraz. Şu andan itibaren nişanlı sayılırız, değil mi?
Çok mutluyum Orhan, ama gelecekten korkuyorum.
Yok, korkma. Ölmek var, dönmek yok. Bizi artık kimse ayıramayacak.
Evet, durma, git buradan.
Zamanı gelince sana haber yollayacağım. Ve bana geleceksin. Hı?
Geleceğim.
Şimdi artık üzülme ve düşünme. Uyu. Hemen rüya gör. Çünkü rüyana geleceğim.
Sağ ol bacım, sağ ol. Ay kız bu ettiğin ne?
Kafan sağlam mı diye denedim.
Ay!
Şaka ettim seninle. Tebrik ederim, sağlammış.
Ne biçim şaka bu?
Aa.
Ya ciddi olsaydı? <laughs>